Yok, bu değildi. Bu altıncı gelinin duvağıdır.
Evet.
Altıncı gelin duvağı.
He.
Sen de olursan yedinci.
Sen söyle, kimin o duvak dedin?
Bu
Ha.
Altı tane esmi yolcu etmiş ki bilmem.
bir senin, Asya'nın, Emine'nin, Ayşe'nin,
Ha. Ha. Maşallah. Bağdat halamın nesli geniş tabii.
Perihan'ın, kendim örtmüşüm hepsini, hepsinin yengesi benim. Dileğin, de Esra'nın, en sonunda saklayacağım torunuma.
Evet. Öyle.
İmam nikahlarını sen kıydın.
<laughs>
He.
İşte duvaklarını da yengem
Evet.
Ben
Duvak da
örtmüş.
evet.
Songül abladan.
Allah hepsini hayırlı uğurlu etsin.
Evet. Evet.
Amin
Tamam.
Allah hepsini
Ört
amin.
bir yastıkta kocasın.
törenle.
Amin.
Cenab-ı Mevlam yüzlerini güldürsün.
Amin.
Önemli olan yüzlerinin gülmesi. Böyle duracak, dışarı çıkanda bundan çıkacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Dursun, çok güzel.
Şimdi mi dursun öyle oluyor? Ya şimdi öyle durmasın
Dursun bir.
Biraz geri at.
canım.
Olsun, aşağı.
Geri alsın. Ha tamam.
Aha, evet.
Ama çok yakıştı.
Çıkanda atları.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Kırmızı şart.
Çok güzel almışsın.
<laughs> İşte Esra da şey yapıyor.
Annesi buraya koydum.
Garipseye bakıyor.
Garipseme.
<laughs> Adet bu.
Ciddi ol kızım. Evet.
Ciddi ol kız.
Güzel yakıştı aynen.
Evet.
Değil mi öyle? Evet, çok yakıştı. Da ben bu arada telefona bir şey oldu.
Benim telefonuma kim resim?